Herkese selamünaleyküm. Burası Gebeş. Aa, Cide'yi şöyle bir bilmiyorum yedi sekiz kaldığım yerden yedi sekiz kilometre geldim. Fazla gelmedim hani. Burada bir yalan buldum. Ee, e, ne alanı diyorlardı buraya ya? İşte hani böyle e, ateş yakabiliyorsun. Mesire alanı ha. Aklıma gelmedi. Böyle bir alan buldum, bir geleyim dedim. Hem şurada çeşme gördüm. Benim boş şişem vardı, onu doldurdum. Buraya da hem biraz bir çekeyim dedim. Güzel yer. Bizim Karadeniz gene coştu. Kime sinirlendiyse hani böyle bir dalgalanıyor. Hava herhalde bilmiyorum açar mı? Biraz yağmur yağar gibi gözüküyor ama onu Allah bilir. Hani devam gideceğim. Şurada ilk bayırım geliyor da ilk rampam geliyor şurada. Şöyle ilk rampa çıkıyorum. O tepeye çıkacağım. Evet, işte gidiyoruz. Benim orada charge'ı verdiğim kafeteryadaki genç olan, Allah razı olsun ondan da. Ee, benim charge'ları doldurdu, bir kahve içelim dedi abi benden dedi gene. Allah razı olsun, bir kahvesini içtik. Biraz muhabbet ettik. Dün akşam benim yanıma ee, bir tane kadınla erkek adam geldi kocasıyla. Allah razı olsun onlardan ya. Benim tam yemek yapıyordum çadırın içerisinde. Hem ben anlatayım hem de siz Karadeniz'i görün. Çadırın içinde yemek hazırlayacaktım. Ee, benim çadırıma kadar geldi arkadaş. Dedi abi dedi çay vereyim. Bardağın varsa dedi, fincanın varsa dedi. Sana çay vereyim dedi. Dedim tamam geliyorum. Ondan çıktım dışarı. Benim önüme böyle bir on metre on adım ileride böyle bir e, battaniye sermişler. Karısı da orada oturuyormuştu, hanımı. Çay içtik işte, muhabbet falan filan. İşte bana dedi ben size siz, size karnınızı aç mı? Ben de bize gidelim. Çorbamızı içelim. Bizde kal bugün. Dedim yok, şimdi çadır kurdum. Açmak zor, toplamak bir saat alır falan filan, şimdi karanlıkta da olmaz zaten. Dedim hani böyle. Ya dedi çok soğuk olacak bugün falan filan. Size yemek ısmarlayalım. Ya dedim olmaz. Ya dedi Allah rızası için kabul et dedi. Öyle deyince tamam olsun dedim. Bana bir e, kıymalı böyle, e, pide, bir de yanına salata, bir de ayran ısmarladılar. Allah razı olsun onlardan. Sonra <laughs> giderken Battaniyesini verdi zorla. Ya yüküm çok dedim. Yapmayın etmeyin ya. Bırak burada kalsın o zaman dedi. Sadece bugün akşamlık gecelik ört dedi. Götüremezsen kalsın burada. Allah razı olsun. Bir de üzerindeki çıkarttı, üzerindeki kazağı bana verdi. Allah Allah. İşte Allah'ın ya Allah ne yaptırıyor insanları görüyorsunuz. Allah razı olsun onlardan. Verdiler. E, ben de bırakmayayım dedim. <laughs> Ya yazık olacak. Verdiler o kadar şey. Bırakmayayım dedim. Bakın battaniye burada. Arkaya sardık artık. Yükümüz çoğalıyor. Kazak da içeride. Hani böyle güzel insanlarla da tanıştım dün akşamleyin. Bana sabahleyin de telefon açtı. Abi iyi misin? Nasılsın? Allah razı olsun dedim. İyiyim. İyi yolculuklar dedi. İşte öyle. Güzel insanları var. Güzel insanları var. Yoluma devam edeceğim. İşte böyle bir kısa bir anlatım. Bir macera. Güzel insanlar yine önüme çıktılar. Ha, bu gece de zaten bir köpek de <laughs> bekçimdi. <laughs> Çekik gözlü. Çektim onu size. Sonra videoda görürsünüz onu, yollayacağım. Güzel bir köpek. Maşallah. Ondan da Allah razı olsun. Sonra görüşürüz. Ben de devam tepeye tırmanma.